Bugün sizlerle P K X D oynuyoruz. Ve bugün tüm etkinlikleri yapacağız. Ee, hiç etkinlik bırakmayacağız. Her şeyi alacağım, yapacağım. Tüm etkinlikleri de yapacağım işte. Umarım fazla etkinlik vardır. Çünkü ben güncellemeyi incelemedim bile. O yüzden. Etrafta etkinlik mi etkinlik bırakmayacağız. Tüm oyunlarda oynayacağım. Bunu beş dakika içerisinde yapmam gerekiyor. Şurada da kutular gördüm. Ne bileyim işte top makinesi. Onu açmadım bile. İçinde ne var hiç bilmiyorum. Ne olacak da bilmiyorum. Şimdi tıklıyorum üzerine. Bu oyun oynayayım mı? Eşyalar veriyor. Tüm paramı harcayacağım. Ne verdi? Oo, ben bununla evimi bir süslerim. Allah bak, fırsatı kaçırma bence. Ne geldi? De. Ya bir şey diyeceğim. Dersi mi duruyor bunlar ne? Tüm paramı bitirdi. <laughs> Hadi ne geldi? Yine halı. Ama evim restoran evi değil miydi? Bir tane daha açıyoruz. Son. Oo, para harcayacağım. Buradan çıkarım daha iyi. Ama keşke ne, ne çıktığını da görebilseydik. Bak bir tane etkinlik vardı ak- aklımda. Neredeydi ya o? Bir şey bulmuştum. Ha, buldum. Sonraki etkinliğimiz tabii ki de yürüyoruz. Çok belli oldu. Balık tutma. Alalım balığımızı. Ay, balık diyorum. Nerede tutuyorlar? Aa, ha şurada tutuyorlarmış ya. Ben burada tutacağım ama. Ya hiçbir şey anlamadım ya. Böyle bir şey mi olur? Şurada tutacağım. Hop attım. Bu video bu video max yedi dakika olmalı. Daha uzun çekemem ama çünkü. altı da olabilir çünkü videoyu tasarlamam da uzun sürüyor. O kadar da kaliteli değil ama. O kadar kaliteli olmadığı için abone olmamanız çok normal. Çizgili balık hiç gelmemişti bana. Kaydete basıyorum. Bir tane daha yapacağım.
Niye başlamadı? Ya başlasana kardeşim. Başlamadı. Tekrar. Ve yakalıyoruz mu? Yakaladık. <laughs> Az önce ne oldu biliyor musunuz? Anlatayım mı oğlum? <laughs> Az önce
Çocuk babaanne diye anırdı.
Evet, anırdı babaanne diye. Babaanne. Ya ne yapacaktık? Hep balık yiyelim. Balıkları yiyemiyorduk. Oyunları sona bıraksak güzel olur. Ha, ben bug videosu çektim. Yani bug değil yani, özellik. Hile videosu hile videosu çektiğim Pizza Guy'ı oynayacağım. Pizzacılık işte. Dur ya, bunun oynayın yavaş bir şey kullanmam lazım. Sonra fazla abartınca. Ay sihir oluyor. Oh my god. Ha, sonunda çıkardım. Bu olmasın. Yavaş bir şey seçmem gerekiyor ki. Ya bug mı oluyor ya P K X'de ne oluyor? Bunu seçeceğim. En iyi... Oh my god. Yanlışlıkla reddettiğim için. Bu hızlanmış mı? Bana mı öyle geliyor? Bu arada ya en güzel ne oldu? Ne oldu? Lan? Aa, düşeceğim. Ay düşeceğim. Bu ne? İçime girdim. <laughs> Aa, ne oluyor? Aa. <laughs> Ne oluyor? Nerede bu? Göremiyorum etrafımı. Bu ne ya? Ha, buradaymış. Ben buna nasıl vereceğim pizzayı? Veremiyorum. Ay ben senin gibi oyuna ya. Ben bir daha pizzacılık oynamıyorum. Tabii ki de oynayacağım. Çünkü o da bir etkinlik. Niye oynamayayım ki? Bir kez daha deneyeyim şansımı.
Arkadaşlar bu arada benim dört yüz elli yapın ya bu arada. Aşırı istiyorum. Yarın da canlı yayın gelecek. Ama ne hakkında çeksem bilmiyorum. Hiçbir video şeyi bulamadım. Pizzaga'ya bir bug oldu arkadaşlar. Ben bunu sonra da oynarım. Ama şimdi oynamam. En sevdiğim oyuna gidiyoruz. Monster Lab. Lan bir çekeyim de geçeyim. Yarın canlı yayın geliyor. Ne hakkında olacağını da düşüneyim videoda. Hmm, soru cevap olsun. Çünkü biz diğer o gün de kuzenlerim gelmişti. Soru cevap videosu çekecektim hem o gün. O yüzden çekememiştim. iki yüz abone miydi? Neydi? Benim üç tane soru cevap videosu çekmem gerekiyor. Çünkü iki yüzü çekmedim. üç yüz, iki yüz elliyi çekmedim. üç yüzü çekmedim. üç yüz elliyi de çekmedim. Hatta dört. Ay. Tamam. Bir ay aralık dur. Bir hafta arayla çekerim canlı yayınları. Gerçi zaten okulların açılmasına üç hafta kaldı. Hadi İnşallah şurada bulurum da. Bu niye Minecraft ya? Cidden bu arada Minecraft. Hep ben buradan geçtiğimde olmuyor zaten bu da. Allah, Minecraft olmuş burası. Görmek ister misin? Burada Minecraft toprağı var. Direkt Minecraft oynayacağım. Ne oldu ya? Tekte buldum. Hem de üçgen. Ah ah. Son anda. Bu arada beş dakika geçmiş, benim bu videoyu şimdi bitirmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bye.